Başına buyruk bir imkansız var. Durup durup sana beni dolduracaklar. Bir bavula tüm acılarımı sığdıracaklar. Yapayalnızım bu kalabalık ortasında. Başına buyruk bir imkansız var.
Hocam öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Ben ismim Efendi Aktaş. Özel, Kuşatan Özel Öğretim Kurumu'nun müdürüyüm. E, bünyemizde üniversite hazırlık grupları, lise grupları eğitim görmektedir. Aksaray'da bu işlerle, eğitim öğretimle ilgili uzun yıllar bin dokuz yüz seksen sekizden beri sektör içerisinde faaliyet gösteriyoruz.
Hocam peki e, markanızın bir hikayesi var mı?
Markamızın hikayesi var. E, kurucuların Murat Bey'in e, Kuşatan soy ismi ve özverili bir çalışma neticesinde bir sektör içerisinde markalaşmaya teşebbüsü olmuş, girişimde bulunulmuş ve bununla ilgili olarak e, planlı, programlı, düzenli bir çalışma ile kurum Aksaray'ın marka değeri olan bir vaziyete dönüştürülmüştür. E, iddialıyız. Kadromuz çok ciddi bir şekilde faaliyet gösteriyor. Düzen, disiplin ve e, özverili bir çalışmayla Aksaray'a hizmet vermeye çalışıyoruz.
Ambleminizin bir anlamı var mı?
E, kurucuların baş harflerinden oluşan bir yapı.
E, peki hocam kendinizi nerede konumlandırıyorsunuz?
Yani ben idealist bir yapı içerisinde e, bugüne kadar eğitim ve öğretimde e, katkıda bulunmak için faaliyette bulunan bir e, girişim.
İçindeyiz ve burada hizmet etmek üzere, hizmette bulunmak üzere kendimi görevli hissediyorum. E, işin, evet biz bir özel kuruluşuz. Tabii ki bunun maddi karşılığı var ama e, eğitim bana göre daha önde. Dokunabilirsek, gençlerimizi belli bir yere götürebilirsek, onlara e, yaşa bir başarı hikayesi oluşturabilirsek mutlu hissediyoruz. Bunun yanında tabii ki sistemin çarklarının dönmesi için maddi boyutunun da devam etmesi lazım. O da zaten kendiliğinden geliyor.
Marka stratejileriniz neler?
Yani biz sektör olarak bir farkındalık oluşturuyoruz. Ee, öğrenciye sadece sınıfta ders vermek, e, matematiği ya da fiziği aktarmak yetmiyor. Çalışma disiplini, e, düzenli çalışma, e, hazırlanırken dikkat etmemiz gereken kurallar, rehberlik boyutuyla insanlara, öğrencilerimize dokunarak beraber yürütmeye çalışıyoruz. Karşılıklı bir şekilde bu gidiyor. Sadece öğretmek işin bir tarafı, eğitim boyutuyla da ilgileniyoruz.
Peki hocam, tüketicide oluşturduğunuz algı ne olmalı? Ya da algı nedir?
Ee, güven vermeliyiz. Muhataplarımızın, öğrencilerimizin, velilerimizin, evet bu kuruluş, bu insanlar samimi bir şekilde e, bir şeyler yapmaya gayret ediyorlar, çalışıyorlar. Evet eksikleri olabilir ama bu eksiklerin telafisi için var gücüyle çalışıyorlar kanaatinin oluşması lazım. Bu güveni vermemiz lazım. Vermezsek zaten geçici olur. Biz geçici değiliz.
Anlıyorum hocam. Peki fiyatlarınızı neye göre belirliyorsunuz?
E, fiyatlar tabii ki Türkiye'nin bugünkü şartlarda evet ekonomik olarak bir dar boğazdan geçiyoruz. Hem velilerimiz hem çalışanlarımız, herkes birlikte bir sıkıntı yaşıyor. Ancak sistemin yürüyebilmesi için paydaşların herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Yayınıdır, öğretmenidir, diğer giderler var, var. O giderlerin hepsinin karşılanabilmesi için bir hesap kitap yapılıyor. O hesap kitaba göre de bir fiyat belirleniyor ve Milli Eğitim e, Müdürlüğü'nün e, onayıyla, bakanlığın onayıyla fiyat e, bildiriliyor. Ona göre de işlem yapılıyor.
Ee, kimi referans alıyorsunuz diye bir soru soracaktım ama buna da cevap verdiniz aslında. Ee, paket fiyatlandırması yapıyor musunuz peki?
Yapıyoruz tabii e, yayın, denemeler, e, yıl içerisinde yapılan çeşitli etkinlikler, kamp çalışmaları hepsi beraber bir bütün içerisinde değerlendirilip paket program yapılıyor.
Tamamdır hocam, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena.
Hocam kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ee, Hüseyin Şahin, fizik öğretmeniyim. Ee, yirmi yıldır özel sektörde çalışıyorum. Ee, Selçuk Üniversitesi Fizik Bölümü mezunuyum, Fen Edebiyat mezunu. Ee, kırk altı yaşındayım şu an. Bu şekilde yani.
Tamamdır. Markanızın hikayesi var mı?
Markamızın hikayesi şöyle. E, biz iki arkadaş yola çıktık. E, fizikçi ve matematikçi. E, önce birikim diye düşündük. İkimizin de birikimi çok fazla Aksaray'a. E, sonra baktık e, birikim biraz farklı geldi. Sonra ikimizin de ortak olan alfa. Hem fizikte var hem matematikte var. Alfa olsun dedik. O şekilde geliştirdik.
E, ambleminizin anlamı var mı?
Amblemimiz de işte sayısal ifade ediyor. Alfanın gösterimi yani.
E, marka stratejiniz neler?
E, marka stratejimiz e, yani eğitime yönelik olsun diye e, eğitim amaçlı bir e, alfa şey, isim kullandık. O da alfayı tercih ettik yani.
E, konumlandırma olarak kendinizi nerede görüyorsunuz?
Vallahi daha dört aylık bir kurumuz ama e, Aksaray'a damga vuracağımıza inanıyoruz kadromuzla.
E, tüketicide oluşturduğunuz algı.
E, tüketicide e, şimdi Aksaray küçük bir yer olduğu için e, normalde markadan ziyade öğretmen ön planda oluyor bu eğitim sektöründe. O yüzden e, aşağı yukarı e, bizi, daha doğrusu kadromuzu Aksaray herkes tanıyor yani. Tüm eğitim camiası tanır.
E, fiyatlandırma çalışmalarınızı öğrenebilir miyim?
Fiyatlandırma çalışmamız e, şimdi son zamanlarda asgari ücret aşırı derecede artıyor.
Evet.
E, bizim en büyük giderimiz de personel giderimiz. O yüzden e, biz hesaplama yaparken aşağı yukarı bir yıl değil bir buçuk yıllık hesaplama yapmamız lazım ki çünkü Ocak ayında fiyatlar değiştiği için e, bizim ödemelerimiz Ocak ayında tekrar artıyor ama biz veliden sadece aynı ücreti aldığımız için orada biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ama onu da bir buçuk yıllık planlama yaparak e, düzenlemeye çalışıyoruz.
E, hangi yöntemler kullanılıyor? Bu neyin sorusu?
Geç olmuş.
Geçiyorum.
<laughs> Kesebilirim.
E, kimi referans alıyorsunuz fiyatlandırmada?
Fiyatlandırma.
Fiyatlandırmada e, belli bir bütçemiz var. Genelde bizim için öğretmen e, anlaşmalarında e, fiyatlar belirliyor. Ona göre fiyatlarımızı belirliyoruz. O şekilde yol alıyoruz.
E, paket fiyatlandırması yapıyor musunuz?
Paket fiyatlandırması kardeş indirimimiz olur.
Hı hı.
E, Ekstradan işte milli eğitimde çalışıyorsa milli eğitim personeline ekstra bir indirimimiz olur. Onun dışında başka da şeyimiz olmuyor. İndirimimiz olmaz yani.